<laughs> Buna dünyanın her yerinde Mars derler. Avustralya'da da Japonya'da da.
Gele.
Ya pes artık.
Ne diyorduk? Buna kutuplarda da Mars derler. Bak.
İyi tamam, Mars derler.
Aa, hemen bırakıyor musun? Belki oyunu alırdın Zülal.
Tamam uzatma, diz pullarını.
Kaç oldu? Ha?
Dört sıfır.
<laughs>
Yenilgiye hiç dayanamaz.
Seni daha sonra göreceğiz küçük hanım. Ya bak, bunların ikisi var ya, dünyada görüp görebileceğin en büyük mızıkçılar.
Çoğul konuşma. Zülal mızıkçılık yapar genelde.
Anne beni oynatmıyorlar. E yandım Melekçim. Olsun oynayacağım. Böyle geçti çocukluğum.
Ya gerçekten çok ağlardı ama ya.
Ya yemek yemesi?
Aman aman. Her öğün ayrı bir animasyon. Ne o? Melek yemek yiyecek.
Çok doluymuşsunuz bakıyorum.
Ne güzel. Hep beraber renkli geçmiş çocukluğunuz. Üçünüz kardeş gibi büyümüşsünüz. Ben yalnız büyüdüm.
Ne demezsin. Aynen öyle. Hadi atın zarları da bize sıra gelsin.
Ha, az önce sen Mars yaptın ya, sen başla.
E ama ne fark eder?
Çok şey ver.
Al.
Bak işte.
Vanlı başladı yine atmaya.
Balcının baltası var, oduncunun baltası. Yuvarla, yuvarla. Eh, öyle de olur, böyle de olur.
Aşağıdan başka bir şey isteyen?
Kola lütfen.
Hemen geliyor.
Öyle de olur, böyle de.
Aman be, kırk yılın başı bir zar attın sen.
Şimdi gel de gör beni, bambaşka biri.
Açık.
Ya.
Hah, Evset geldi.
Hadi hadi oyna oyna.
Nihayet.
Neredeydin sen?
Kumkapı'ya balık almaya gittim.
Allah iyiliğini versin Evset. Oraya kadar gidilir mi hiç?
Ben de balık aldım.
Sabah erken kalktım, bir deniz havası alayım dedim. Motora bindim, karşıya geçtim.
Çok merak ettik seni. Telefonun da kapalı.
Aa, öyle mi? Farkında değilim. Heh, al.
Ben de mangalı hazırlıyordum. Oo, balık ziyafeti var dönsenize.
Ya iyi oldu.
Kızım sen de şunları al. Ben üstümü değiştirip geliyorum.
Çok balık var mıydı?
Vardı.
Ona mı gittin? Gel.
Sendeki de ne cesaret. Nasıl gittin oralara?
Ne yapayım? Konuşmam lazımdı.
Nasıl bildin orada olduğunu?
Şansımı denedim.
Ee, ne dedi?
Meleği kızı zannediyor.
Ne? Başıma gelenler. Sen ne dedin?
Öyle olmadığını söyledim. Meleğin hastane kayıtlarını incelemesini söyledim. Sen ayrıldıktan üç yıl sonra doğdu Melek dedim.
Keşke nüfus kağıdı yanında olsaydı da gösterseydin.
Hadi bana her şeyi anlat anne.
Ne anlatayım kızım? Ne diyorsun?
Yeter. Kapalı kapılar ardında konuşulanları ben de bilmek istiyorum artık. Hele durum benimle ilgili madem. Her şeyi anlatacaksın.
Senden sakladığım hiçbir şey yok kızım.
Benim o adamın çocuğu olma ihtimalimden bahsediyordunuz.
Hayır. Kesinlikle olmadığından bahsediyordum.
O adam kim anne? Dün akşam arayan da oydu değil mi? Kim bu adam?
Geçmiş bitmiş bir hikaye.
Feride Hanım, lütfen siz karışmayın. Belli ki bu olay beni sizden daha fazla ilgilendiriyor. Kapalı kapılar ardında Feride Hanım'la paylaşılacağını benimle konuşulsun daha iyi.
Peki. Gel o zaman.